Güzel tarafından bir üstünden akşamki yaptığımız çalışmanın bu 2011'de çıkarmış efendim. Ee, siz de hatırlıyorsunuz. Bu esnek çalışma modeli. Aslında bu fiilen bu akşam uygulamaya satmış oldum. Bu vesileyle 9 yıl aradan sonra. Özellikle de ürünleri çok değişik kanallarla yurt dışına kaçıranlara bu işin hesabını sorarız. De, de. Ve ıı, biz tabii burada bir şey daha ülkemizin içinde de bu ürünleri fahiş fiyatlarla satanlara da bu işin hesabını kesinlikle sorarız. Ve bunun da bizim yasalarımızda biliyorsunuz yeri yok. Tabii turizmde 14.ünde günde geri ödeme konusu bunları zaten şu anda Hazine Maliye Bakanlığımızla Turizm Kültür Bakanımızla sürekli görüşme halinde görüşüyorlar. Enerjide ise günlük ödemelerin ertelenmesi hususunda yani bu konuyu masaya yatırmanızda da fayda olur. Yani bunlar düşünülebilir. Erteleme konumuz olabilir. Ama doğalgaz ve elektriğin kapanması gibi bir şey içerisine takdir edersiniz ki biz çok da zor günler yaşadık. Böyle bir şeye girmedik. Çünkü devlet sosyal devlettir. Sosyal devlette de böyle bir adım atılamaz. Bu konuda kararlı olacağız, sizi götüreceğiz. Ne var ne yok? Bugünkü gelişmeler ne alemde? Evet, işte. Gelişmeler şöyle e, edin, Yani, hayır, yani, ve yani, yani, zaman yani, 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 takip yani, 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 nasıl, yani, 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 Özellikle 15 tüm konusunda bir Yani şu anda %80 oranında 15 yani özellikle daha önce bir sürü değil. Yani bunu hangi tarihte tamam. evet karşılaştırıyoruz? Biz mahkemeyi, müslümanlarla yaratıyoruz.

Hayırlı olsun. Bugünkü özellikle uzaktan eğitim çalışmalarını ben de kısmen takip ettim. Rabbim tesirini hak İnşallah bu çalışma sistemiyle geleceğe yönelik çok çok farklı bir sistemi de oluşturmuş oluyoruz, oturtmuş oluyoruz. Ve bunun teknolojisini de inşallah zaten mevcut ama bunu da geliştirmek suretiyle artık okullarımızda şu dönemde oldu, bu dönemde olmadı diye bir emrisi şey taşımayacağız. Bir de ben sizin tarihlerinizi almak istedim. Evet, bu hafta bizim gelecek haftalarda daha olacak bir konu yatak var. Kusayla bir dolu biz kuruluyla da bir görüşürüz. Bu tarz Istedim. ama sizin talimatınız ne Yani doğrusu bilim kuruluyla da bir görüşük. Yani ben e, gönlüm bilim kurulunun bu noktadaki tavsiyesini çok önemsiyorum. Yani Tamamdır. uzatılabilir de uzatılmayabilir de ama bilim kurulu eğer uzatılmasında fayda var diyorsa ona uyalım. Ama bir hafta yeter diyorsa ona uyalım. Çünkü işin Anladım. ehli onlar Dolayısıyla onların tavsiyeleri istikametinde gitmekte fayda var. Çözeriz, çözeriz. Çözeriz. Evet. Sağ olun. Tamam. Hayırlı akşamlar diliyorum. Yediriz. Sağ ol. Allah'a emanet olun. Evet. İnşallah biz şöyle şu süreci bir kısa zamanda başarıyla atlatırsak ondan sonra önümüz yine açılacak. Merak etme. Ben bu akşam zaten birçok bakan arkadaşımla görüştük ve Fuat Bey'e de atması gereken adımları süratle neler olduğunu söyledik. Eğer meclise götürülmesi gereken bazı hazırlıklar varsa bunları da meclise aktarmak suretiyle bu adımları da atalım dedik. Ve bu konuyla ilgili tabi unutmayalım ki gıda, tarım, hayvancılık bu tür dönemlerde en önemli, en hassas bakanlıklarımızdan bir tanesidir. Evet, teşekkür ediyoruz. Şimdi sadece bu 60 dakikalık süreyi kullanan, hazırlık sürecini devre dışı bırakan bir kit bulduk efendim. Bununla ilgili de yarın sabah 50 bin hızlı PCR kiti geliyor. Bağlantı yaptık parasını ödedik. Sabah 50 bin. Çok geçirtmeden olsun diye bugün konuştuk. Sizin bir talimatınız var mı? Peki. Hayırlısı olsun. Peki efendim. Hürmet ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.